Herkese merhaba. iki bin yirmi altı yılı için hepimizi ilgilendiren o meşhur oran açıklandı. Hani şu trafik cezalarından pasaportlara, ehliyetlere kadar bir sürü şeye gelecek zammı belirleyen oran var ya, işte bugün ona ve hayatımıza etkilerine yakından bakıyoruz. Şimdi önce o kilit rakam neymiş ona bakacağız. Sonra bu oranın adı ne, nereden geliyor onu bir anlayacağız. Ve tabii en önemlisi trafik cezaları, ehliyetler, pasaportlar, hatta telefon kaydı gibi konularda cebimizden ne kadar daha fazla para çıkacak hepsini tek tek ele alacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız bir Ocak iki bin yirmi altıda her şeyi değiştirecek olan o temel oran.
İşte o meşhur rakam yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz. Evet, yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz. Bu rakamın resmi adı yeniden değerleme oranı. Peki bu ne demek? Devletin aldığı harçlar, vergiler, kestiği cezalar hepsi ama hepsi tam olarak bu oranda zamlanacak demek. Kulağa çok teknik gelebilir ama etkisi son derece somut.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu tek bir oran hayatımızdaki o kadar çok şeye etki ediyor ki. Düşünün, araba kullanırken yediğiniz cezalar, yeni alacağınız ehliyet, yurt dışına çıkmak için gereken pasaport, hatta yurt dışından getirdiğiniz telefonun kaydı. Bütün bu kalemler ve daha nicesi bu tek orana bağlı. Milyonlarca insanı etkiliyor yani.
Peki iyi güzel de bu yüzde yirmi beş virgül dokuz rakamı nereden çıktı? Yani birileri oturup kafasına göre mi belirledi? Tabii ki hayır. Bunun bir hesaplaması var. Gelin şimdi ona bakalım bu oran nasıl belirleniyor.
Şimdi bu yeniden değerleme oranını şöyle düşünebilirsiniz. Bu, devletin kendi fiyat listesini enflasyona karşı güncellemesi demek. Tıpkı bir dükkan sahibinin artan maliyetler yüzünden ürünlerine zam yapması gibi. Devlet de harçları ve cezaları bu oranla güncelleyerek paranın değerindeki düşüşe karşı kendi gelirlerini korumuş oluyor.
Yani işin teknik kısmına gelirsek bu oran tamamen resmi bir veriye dayanıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yani TÜİK'in her yıl Ekim ayında açıkladığı bir endeks var. Yurt içi Üretici Fiyat Endeksi, kısaca Y Ü F. İşte bu endeksin on iki aylık ortalaması alınıyor ve bir sonraki yılın zam oranı olarak karşımıza çıkıyor. Yani tamamen matematiksel bir hesap.
Tamam, teori anladık. Şimdi gelelim pratiğe, yani işin cüzdanımızı ilgilendiren kısmına. İlk olarak direksiyon başındakiler için maliyetler ne kadar artıyor ona bir bakalım.
Mesela en basitinden başlayalım, emniyet kemeri takmamanın cezası. iki bin yirmi beşte dokuz yüz doksan üç liraydı, şimdi bin iki yüz kırk altı liraya çıkıyor. Yani basit bir hesapla tek bir cezada iki yüz elli liranın üzerinde bir artıştan bahsediyoruz. Gerçekten ciddi bir fark.
Ehliyet almayı düşünenler varsa sizi de unutmadık. B sınıfı, yani en yaygın ehliyetin harcı beş bin altı yüz yetmiş sekiz liradan hop yedi bin yüz yirmi iki liraya fırlıyor. Yani artık bir B sınıfı ehliyet almak için sadece harç olarak yedi bin liranın üzerinde bir parayı gözden çıkarmanız gerekecek.
Şimdi direksiyonu biraz da yurt dışı planlarına çevirelim. Eğer iki bin yirmi altıda bir seyahat planınız varsa pasaport ve diğer ücretlerdeki artışlara hazırlıklı olmanızda fayda var. Pasaport masraflarında ilk kalem defter bedeli. Bu sabit bir ücret, bin dört yüz yirmi dört lira. Yani pasaportunuzun süresi ne olursa olsun, ister altı aylık ister on yıllık alın, bu parayı en başta ödüyorsunuz. Ama tabii iş sadece defter bedeliyle bitmiyor. Bunun üzerine bir de harç bedeli ekleniyor ki işte asıl büyük maliyet burada. Seçtiğiniz süreye göre bu harç değişiyor. Gördüğünüz gibi bir yıllık pasaport harcı dört bin iki yüz doksan altı lira olurken eğer üç yıldan daha uzun süreli, hani şu on yıllık dediklerinden alayım derseniz harç bedeli on dört bin lirayı geçiyor. Defter bedelini de ekleyince toplam maliyet iyice artıyor. Bitmedi, bir de yurt dışına çıkarken hepimizin ödediği o meşhur çıkış harcı var. Hani havaalanında pullarını alıp pasaporta yapıştırdığımız, işte o da zamdan nasibini alıyor ve bin liradan bin iki yüz elli beş liraya yükseliyor. Ve geldik belki de en can yakan artışlardan birine. Yurt dışından daha ucuza telefon alırım diye düşünenleri çok yakından ilgilendiren I M E Y kayıt ücreti. Evet, sıkı durun. iki bin yirmi beşte kırk beş bin altı yüz on dört lira olan I M Y kayıt ücreti iki bin yirmi altıda elli yedi bin iki yüz kırk bir liraya çıkıyor. Yani neredeyse altmış bin liraya dayanmış durumda. Bu artık yurt dışından telefon getirmek daha ucuza geliyor denklemini tamamen değiştirebilecek, hatta anlamsız kılabilecek bir rakam. Karar verirken bu yeni maliyeti hesaba katmak şart. Sonuç olarak ne görüyoruz? Başta çok teknik görünen o yeniden değerleme oranının aslında araba kullanmaktan, seyahat etmeye, telefon almaktan, ehliyet çıkarmaya kadar hayatımızın her köşesine dokunan çok somut bir etkisi var. İşte bu yüzden bu yeni tarifeler iki bin yirmi altı için yapacağınız kişisel bütçenizi ve harcama planlarınızı nasıl etkileyecek? Bu soruyu düşünmekte fayda var.